Papatya. Baharın ahir vaktinin gülen yüzü, sarılığın en saf hali, beyazın özü. Her yaprağında sevgililerin bir çift sözü. Seviyor, sevmiyor. Kökün sevgiyle yudumlar suyu, gövden sabırla büyür, yaşar olay olguyu. Bağrında taşıdığını onca duyguyu, seviyor, sevmiyor. Sararsın en sulu yerlerin dört bir yanını, arılar alır senden aşkın heyecanını. Sabah akşam yarlardan alırsın yaşam kanını, seviyor, sevmiyor. Kulak arkalarında dost, başlar üstünde taçsın. Sevgiliden sevgiliye intikal eden ilaçsın. Sensiz bir baharı yarenler ne yapsın? Seviyor, sevmiyor. Etrafını saran yaprakların eşit mi? Hilelerin her insana çeşit çeşit mi? Birinde seviyor, birinde sevmiyor denir mi? Seviyor, sevmiyor. Seviyor denenler kavuştu gitti, sevmiyor diyenler ayrıldı gitti. Sonbaharda senin de ömrün bitti. Seviyor, sevmiyor. Seviyor, sevmiyor lafları tükendi. Ardından bahar tekrar geldi. Her gelişinde sözlerimiz yenilendi. Seviyor, sevmiyor.